iki, bir. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zero ve bugün sizlerle e, Yiğit'le birlikte Survival'ın on dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. E, ya da Yiğit tabii ki videoda değil lan, geri zekalı. <laughs> Tabii ki de videoda değil, sadece buradan Messenger'dan bana destek olmak. Baskın, evet baskın, tamam yeter hadi hadi. Ben şimdi ben bu Nether'ı bir uzak yere kurayım. Ve siz yokken ben tabii ki de müthiş yeteneklerimle obsidian falan kazdım. Ee, şey yaptım. Item listemi falan şey yaptım. Boşalttım ki fail olursa.
Ya bir durun iki dakika be. Bir durun be. Ben de video yüklüyorum.
Sen de o da video yüklüyor. Green Dragon'u bu arada takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı onda. Yazında iki abonem yok diye ağlıyor.
Bak şimdi sen spam yaparım görürsün ya.
Hayır lan. Ya senin kadar pislik bir insan yok biliyorsun değil mi? Ya of yetmedi dur. Ya ben niye bu köşelere obsidyen koyarım ki? Allah'ın gerizekalısı. Geliyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şu an siz hiçbir şey fark etmediniz. Ben o kadar ne kadar eziyet çektim. Ve hazır mısınız? Bam bala bam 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 bala bam bam. Dı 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 dı. Buydu yani. Mutlu musunuz şimdi? Ya başım, başım dönüyor. Başım dönüyor. Umarım ilk baştan şeyi yemeyiz. Popoyu. What the f- Abi kesin video izlemen gerekiyor. Wow. Wow. Ho. Glowstone. İhtiyacım. Hayır. Şeyine X'i falan yapacağız ya biz. X falan yapacağız. Glowstone önemli. He. Of. Vayadık biz de. Umarım fail yapmam. Bedava. Bedava obsidyen buldum. Bedava dört tane. Bedava dört tane obsidyen. Arkadaşlar burada çok, çok dikkatli olmamız yoksa götü. Zaten onun amacım da o. Ana ayrı kalmamız gerekiyor. Aha yok tamam. Ben uzaktan yapıyorum ki şey göt ben. Madenden gibi madenden gravel'dan korunursam buradan da lavdan korumam gerekiyor. Ama burada e, bir şey fark ettim arkadaşlar. Burayı patlatmak istiyorsanız yatak kullanın. Yatak T N T'den daha etkiliymiş burada. Şimdi burada yatak T N T'den daha iyi patlatıyor burada. Biliyor musunuz? Nedir da? Bakayım bakayım biz. Şu kuarsları toplayalım.
Ee, şu anda Yiğit de Survival serisine başlayacak.
Başladı, video yüklendi.
Ha tamam ilk <laughs> asıdıfı asıdıfı asıdıfı. Yani
Ay çok bunlar ki. Demirli falan da istiyor.
lan ilk başta demir yapma, o insana inanmazlar hek sana ya. Nedir? Ben bu uzun süre kalacağım arkadaşlar. Sonra siz gittikten sonra Difficulty yapacağım ve bir tane Blaze Rod düşürmeye çalışacağım ve sonra Braving State yapacağız. Ha, X yapacağım artık. İksire başlamamız gerekiyor çünkü. Enchantment Table'a başladık. Env'a başladık. Buna da başlayalım ya. Ne olacak? Değil mi?
Evet ya.
Biz buna götü yemeden
Tepki verdiysen özür dilerim. Çok tepki verdiysen
canın sağ olsun, ne olacak? Ulan bir ruh kumu lazım bana ya. Ben yatağı çoktan yapmıştım ki. Şimdi. Ee, Turbo Oğuz C C'nin videosu gibi olsun istemiyorum. Onun için biraz geleyim. Turbo C C'nin ha? Ee, Nether'da e, aşağı düşmedim iyi ki baksana de, derken lav hani böyle bir tane dünya olmuş, böyle bir tane çizgi çevirmiş, arasında lav var, bir tane yerine soul sand geçiyor. Diyor ki iyi ki aşağı düşmedin diyor, aşağı bir baksana diyor. O diyor ki shift bas aşağıya bak derken bu ne yaptı biliyor musun bu gerizekalı? Şey yaptı, zıpladı, lava düştü. Ve bir de hani iron set'ti böyle enchantlı menşantlı. Ben hiç böyle enchantlı menşantlı eşyalar almadım. Sade, ölünce hiçbir şey olmayan eşyalar aldım yani. Şey yemekten amacıyla, götü yemek amacıyla. Da bu ne abi? Bildiğin lava vallahi. Ha o şey. O bedava obsidian yap yapmak için. Oh, iyi ki aşağı düşmedim ha. Sen mi çekmişsin sen? Mi oynadın amına koyayım? Hatta şöyle yapabilirdin yani. Level'da oynar alırdın. Ha bir tane seri bitirdin direkt. Hani ya da sezon bitirdin direkt. Ama vay, Minecraft kan var arkadaşlar. Nedir rockların üstüne küçük küçük <laughs> küçük küçük kan damlacık, damlacıkları var. Dam, damcı el konuşamıyorum. Aa. Alırım bir mantar. Mantarın olduğu yer ben bildiğime göre soul sand var. Umarım yakında bir, bir Blaze. Blaze. <gasps> Evet, evet buldum. Vallahi buldum. Yeminle.
Biliyorum biliyorum. Ama şey buldum. Soul set buldum. Ye. Ye. Lan nedir buradan nasıl yetiştiremeyecek geri zekalı. Şimdi biz buradan götü yemeden şu ve evet orada gördüğünüz gibi üç tane ağlayan ruh var. Orada can çekişiyor böyle nedir wartları. <gasps> Diyorum ki ruh içinde ruhlar var. Ölmüş insanlar işlemişler. <gasps> Ananı ananı avradını. Ananı avradını. Ananı avradını. Düştüm. Vallahi düştüm. Aha boku yedim. Nerede kaldık? Umarım boku yemeden boku yemeden çıkarız. Yoksa var ya cidden boku yerim ya. Tamam, bakarım sonra, şu an vakti değil. Tamam gösteririm, şu an gelmedi ki screenshot'ın. Az daha götü yiyordum. Vallahi götü yiyordum ya. Hiç böyle altıma falan kalkmıyorum. Üstüme kariver mariver falan düşer. Kariver mariver. Az daha olacaktı. Son anda. Bence artık bu kadar item yeter. Ben geri döneyim. Ve başımı korktum ya. Yiğit fotoğraf gönderdi. Bakalım neymiş bu dümbüğün fotoğrafı. Screenshot. Ee. Ya orada bana hakaret mi yazdın? Doğru söyle. Şimdi valla telefondan bakacağım.
Yemin ediyorum hakaret.
Şu an bakıyorum. Ona göre screenshot'ı göstereceğim. <gasps> Tavuğu öldürmüş. Allah belanı versin. Nasıl öldürürsün? Ben de öldürdüm. Aa, ne de o kadar aldın lan. Wow. Yok benim kaybetmedim. Nerede o kadar kalmışım, gece olmuş. Güzel hani değil mi? Beğendiniz mi? Öyle lan, beğendiniz mi? Sonra dedik. Şimdi siz yokken bir tane Willy Zord falan almaya çalışacağım. Braining Tips Strength yaparak ve biraz da Netherworld'la iksir yapımına başlayacağız. Hadi o zaman bir sonraki bölümlerde bekleyin. Lan eğileceğim. Artık Netherworld ruhumu ve Glowstone'umuz var. Ee, <laughs> evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. O zaman hoşça kalın. Bay bay. Umarım beğenmişsinizdir on dokuzuncu bölümü. on dokuz muydu? on sekiz miydi? Hadi neyse. Hoşça kalın. Bay bay.